Yavaş gidiyorsunuz. Arabanın altını bir taşa, bir dubaya ya da bir kaldırımın kenarına vurdunuz. Mutlaka ustanıza gösterin. Her şey olabilir. Her şey ve her şey olabilir. Aracımız Fiat Egea. Sıfır araç arkadaşlar. Sıfır oğlu sıfır araç. Aracımızın sağ alt kısmını hafiften bir taşa vurmuş. Buralar kopmuş arkadaşlar. Şimdi buraları tamir edeceğiz. En önemlisi interkol. Turbonun interkolü. Yaklaştırıyorum. Perçim yerlerini koparmış. Buradan hava kaçırdığı için arıza ışığı yanmış ve kendini korumaya almış. Burası kopan kısım. Sağlam kısmı gösteriyorum. Sağlam kısmında en ufak bir şey yok. Görüyorsunuz. Tekrar gidiyorum oraya. Şuradan, şu gördüğünüz yerden havayı kaçırıyor. Turbonun basıncını düşürüyor. Araba kendini korumaya alıyor ve araç gitmiyor. 30 kilometre hızlı geçemiyorum İsmail Usta dedi. Az daha indir, tamam. Evet. Aracımızın yeni olduğunu her halinden anlamışsınızdır arkadaşlar. Ufacık dokunuşta belki kornanız çalmayabilir. Korna tamponun hemen altında. Kırıldığı zaman, şu kablosu koptuğu zaman çalmaz. Ufacık dokunuşta aracınızın su fıskiye deposundan sileceklere su fıskırtmaz. Hemen motoru burada, tampona şöyle vurduğu zaman bu kırılabilir, bu delinebilir, su gidebilir, silecek suyunuz atmayabilir. Bir anda klimanız sıcak üfler, klimanın radyatörü şu gördüğünüz arkadaşlar patlayabilir. Havayı kaçırıp gazı klimanız sıcak üfleyebilir. Bir anda arabanız çekişten düşer. İnterkolümüz patlak biliyorsunuz. Bir anda şu klima boruları, bunların biri kırılabilir. Yine keza öyle şeyler olabilir arkadaşlar. Yani bir sürü sıkıntılar. Onun için mümkün mertebe araç kullanırken çok dikkat etmeli arkadaşlar ya. Maalesef tek seferlik kelepçeler var. Koparıp yenisini takıyoruz.
Dur tornavida abi elini.
Tek seferlik.
Bunu nasıl becerdiniz lan böyle yamulttunuz? Araba ne kadar sıfır olursa olsun turbonun içinde, hortumun içinde yağ var arkadaşlar. Çünkü mutlaka motor terletir, turbo hortumların içine yağ verir. Bak gördüğünüz gibi sıfır arabanın motorunun bile turbo hortumun içinde yağ var arkadaşlar. Ufacık arabanın altına dokunmanın bedeli interkolun kopmasına sebebiyet vermiş arkadaşlar.
Bunun kaynağı yok.
Kırık yerler tamir oldu. Şuralar tamir oldu arkadaşlar. Böyle sağlamlaştırıldı. Şimdi tampon yerine takılacak. Çok basit değil mi tamponların ayakları falan?
Çok basit. Hemen kırılacak.
Hemen kırılıyor ya. Ne kamyonmuş be.
Sigara abi.
Maşallah ya. Kocaman cıvata. Gösteriş olsun diye mi?
Gösteriş abi buyur. Kafa kocaman.
Allah Allah. Ama <laughs> dişi ip ince ama kafa kısmı ne kadar büyük. Allah'ım yarabbim. Bence bu gösteriş ya. Dırırt. Mikail Usta, tampon takmak da sanattır.
Tabii abi.
Yani nasıl sanat onu söyleyeyim sana. Ben çok şuralarını böyle açık, içeriye girik, farın altı üstü böyle yamuk olan araba görüyorum.
Doğrudur abi.
Hem de çok. Hortumu patladığı zaman, hava filtresi tıkandığı zaman, interkol patladığı zaman, turbonun herhangi bir yerde kaçak olduğu zaman, valflerinin körüğü patlak olduğu zaman şu tür arızalar verir arkadaşlar. Motor arıza ışığı yanar ve der ki turbo şarj takviye sensörü ya da hava kütle hacim hava akışı der. Çünkü hava akışını düzenli sağlamaz, bu tür arızaları verir arkadaşlar. Arızamızı silelim.
Artık yeni interkol, yeni bir hayat, yeni bir mutluluk, yeni bir serüvenle baş başa kalacak bu aracımız arkadaşlar. Aracımız sağlıklı mı diye test etmemiz gerekiyor. Aslında bütün o tamir edilen araçlar mutlaka bir teste tabi tutulması lazım. Araçta başka bir şey görürsünüz. Adam aracını bırakmış. Her zaman sanayiye gidip gelemiyor olabilir. Onun için mutlaka ve mutlaka bakılması lazım arkadaşlar. Turbo hortumlarında hava kaçağı olduğu zaman, basınç kaybı olduğu zaman araç kendini korumaya alır arkadaşlar. Onun için iyice kontrol edilmeli, bakılmalı. Ondan sonra aracı teslim etmeli.